Evet, yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Kimler bu kampın bugününe kadar kopmadı? Bu arkadaşların özellikle kendilerini belli etmesini isterim. Sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Aktif soru çözümünün son günü bugün. Bugün 150 soruyu da geride bırakıp artık soru çözümlerimizi bitirip cumartesi ve pazarı yanlış yaptığımız ve boş bıraktığımız soruları öğrenmeye ayıracağız vaktimizi. Öncelikle menümüzde neler olduğundan bahsetmek istiyorum. Bugün Türkçe, inkılap ve matematik derslerinden 50'şer soru çözeceğiz. Matematiği ortaya alırsanız sizin için güzel olur. Karışık ünitelerden çözebilirsiniz. Bunu tamamen size bırakıyoruz. Önce konu tekrarlarını şöyle hızlıca bir göz gezdirirseniz ardından soru çözümü yaparsanız tabii ki çok daha iyi olur. Çalışmalarınız bittikten sonra cumartesi ve pazar neler yapacaksınız bunlardan da bahsetmiş olayım. Sevgili gençler, cumartesi ve pazar günü yine 40'ar dakikalık çalışmalarla hafta boyunca hangi derslerden, hangi konulardan yanlış ve boş yaptınız bunların video çözümlerini izleyin, öğretmenlerinize sorun, arkadaşlarınızla bunu paylaşıp bir şekilde doğruya ulaşmaya çalışın ve 1500 soruyu tertemiz bir şekilde arkanızda bırakmış olun. İlk kamp programımızı bu çalışmaları da yaptıktan sonra bitirmiş olacağız. Sizlere tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Nice güzel kamplar yapacağız. Gücümüze güç katmamız için sesimizin daha fazla duyulmasını sağlamanıza ihtiyacımız var. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.